Merhaba arkadaşlar, PlayStation Store'da yeni indirimler bulunmakta. Remastered ve retro oyun indirimleri var. Ayrıca Summer Game Fest indirimleri de devam etmekte. İlk oyunumuzla başlayalım. Metal Gear Solid Master Collection Vol 1. Metal Gear Solid 1, 2, 3 oyunlarının PS4 ve PS5'e çıkmış hali. Bunlar eski oyunlar. Üçüncü oyunu şu anda remake olarak yapılmakta. Günümüz grafiklerine uyarlanmakta. Diğer oyunumuz Diablo Prime Evil koleksiyonu. 3.68 site puanı var. 140.61 TL. Şu paket Diablo 2 Resurrected da içinde var. Diablo serisi güzel bir oyun serisi. Activision'un geliştirdiği bir oyun. Crysis'larda da indirim var. Yani tek paket olarak büyük bir indirim yok ama yani ayrı ayrı da 300 lira da biraz yüksek gibi ama yine de siz bir bakın hani. Crysis Remaster var. Daha sonra Crysis 2 Remaster ve Crysis 3 Remaster olarak 3 oyun şu anda indirimde. Daha sonra Saints Row The Third Remaster 157.35 TL, 4.4 site puanı var. Eski Saints Row oyununun remasterlanmış hali. Yani GTA'nın böyle biraz daha suyu çıkmış, böyle abartılmış hali gibi bir şey diyebiliriz Saints Row serisine. Assassin's Creed üçlü paketi Black Flag, Unity ve Syndicate oyunlarını içermekte. 700 TL, 699.75 TL, 4.43 site puanı var. Şu anda Black Flag remake olarak da yapılmakta Ubisoft tarafından. Bu Black Flag korsan oyunu, aynen korsan oyunu olarak şu an remake'i yapılmakta. Sonraki oyunumuz Sniper Elite versiyon 2 Remaster. Eski Sniper Elite 2 oyununun işte böyle grafikleri biraz daha yenilenmiş hali, cilalanmış hali, 239.80 TL. Güzel bir yani nişancı sniper oyunu. Metro 2033 Redux 104.85 TL. Metro Last Light 4.52 site puanı var. Bu da 104.85 TL. Yani güzel bir böyle kıyamet sonrasında geçen iki oyun. Bu üçüncü oyunu da var. Metro Exodus. O bu indirim serisi indirim kapsamında da indirimde değildi. Şu anda Metro Last Light ve Metro 2033 indirimde.
Bir sonraki oyunumuz Life is Strange Remaster Collection. Life is Strange Remaster ve Life is Strange Before the Storm Remaster iki oyunu içeriyor. Yani bir süper kahramanın başından geçen hikayeyi anlatıyor. Böyle hikaye tabanlı bir oyun. Daha çok hikayesini anlatmaya çalışıyor oyun. Hani öyle söyleyeyim. Böyle ne bileyim aksiyon oyundan ziyade böyle film tadında seçimler yaptığımız bir oyun. Serious Sam Collection 209.80 TL, 4.44 site puanı var. Bu da Doom tarzında shooter bir oyun. Streets of Rage 4 350 lira. Bu da beat'em up tarzında dövüş, 2.5D dövüş oyunu. Tek ekranda birden fazla oyuncu da oynayabiliyor. Çoklu oyuncu destekliyor. Tony Hawk's Pro Skater 113.49 TL. Kaykay oyunu. Darksider Remaster Edition Hack and Slash bir oyun. Darksider üçlemesinin ilk oyunu 244.65 TL, 4.57 site puanı var. Like a Dragon Ishin 974.75 TL. Bu da Yakuza oyunlarının böyle daha cowboy tarzında bir şey diyebiliriz yani. Amnesia Collection, bu koleksiyon sürümü iki oyun içeriyor. The Dark Descent, bir de A Machine for Pigs oyunlarını içeriyor. İki oyun. Türkçe var mıydı? Türkçe yok. Yani bu korku oyunu, Amnesia oyun serisi. Hotline Miami 69.80 TL, 4.5 site puanı var. Bu da Hotline Miami 2, 4.3 site puanı var, 105 TL. Böyle aksiyon oyunu bu oyunlar. Çok hızlı refleks göstermemiz gereken oyunlar. Yani güzel bir oyun serisi. Türkçe altyazı da bulunmakta. Crash Bandicoot paketi artı bir de Crash Nitro araba yarışı oyununu içeriyor. 152.69 TL. Crash Bandicoot da üçleme tarzında. Crash Bandicoot 1, 2, 3 oyunlarını içeriyor. Artı bir de Crash'in araba yarışı oyunu hani. Bir saniye, hangi paket? Şu paket.
Call of Duty Modern Warfare Remaster 82 TL. Artı bir de Call of Duty Modern Warfare 2 de 86.44 TL. Yani güzel bir FPS shooter oyunu. Call of Duty'lerin hani zaten en iyi Call of Duty'lerden biri bu Call of Duty Modern Warfare. O eski oyunun da PS3 oyununda remasterlanmış hali bu oyun. Son oyunumuzda The Elder Scrolls 4 Oblivion'ın remasterlanmış hali, grafiklerinin yenilenmiş hali 1540 TL, 4.6 site puanı var. Bayağı bir beğenildi bu remaster. Bethesda tarafından muhtemelen bayağı bir oyunlar böyle remaster, remake falan yapılır. Yani bundan sonra bayağı bir göreceğiz sanırım böyle remaster, remake falan. Eski oyunlar çok güzeldi. Şimdiki oyunlar yani o seviyelerde değil. Muhtemelen böyle artık grafik yenileme işlerine bayağı bir girişecek firmalar. Ve oyunlarımız bitti. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.